Aleyküm kankalar. Bugün sizinle Clash of Clans'ta sıfırdan zirveye serisinin ikinci bölümüyle beraberiz. Bu bölümde devam ediyoruz. Şimdi iki tane işçimiz var. İlk olarak işçiyi atayalım. Ya depo yedi bin alıyor. yedi bin alıyor. İlk başta bir dakika, birlik binası iki bin beş yüz. Ha, dev önemli, dur. Bunu iki bin beş yüz yapmamız lazım ama bir tanesini altına harcayabiliriz. Altında ne var? Okçu kulesi var bir tane yeni. Okçu kulesine bas. Bir dakika. Savaşalım biz o ara, o dolar. yirmi tane ı-ı. Yer bu beni baba. Böyle hani böyle daha güzeliniz yok mu ya? Bir saldırayım. Bu iyi gibi bak. Topu nerede bunun? Ha, burada. Oo, iki tane topu varmış. Görmedim şunu. Gözümden kaçtı, lanet olsun. Aldı gene, neyse de. Bu kötü oldu. Bu çok kötü oldu bu. Bu onu görmemem var ya, çok kötü oldu. Ben iki top diye saldırdım. Gençler kusura bakmayın, çok kötü saldırılar yapıyorum. Normalde fena saldırılar yapmıyorum aslında ama işte, e, level düşük olunca ne yapacağımı bilemedim. Alışık değilim. Çünkü o ana hesabı da, e, çok eskiden açmıştım. Bir yedide mi sekizde mi ne bırakmıştım. Geçen gene başladım tekrar. Geçen dedim de bir iki üç ay olmuştur. Başladım. O yüzden şu an kötü. Yani düşük levelde olmayı unuttuğum için şu an sadece barbar saldırısıyla kötü oynuyorum. Kusura bakmayın. Alın, alamazsınız. Yıldız aldı en azından, o da güzel. Alır mısınız? Alırsanız alırsanız güzel olur be. Alır mısınız be? Hadi gençler. Saldır oğlum. Barbar, şaka yapıyorsun. Ya sen kralsın. Sen var ya, sen kral, adamın dibisin, sen kralsın. Bakalım bir dakika otuz beş saniyede bitirebilecek misiniz? Bitirirsiniz be. Bu arada, e, Epic Games'e girip G T A beşinizi bedava almayı unutmayın. G T A beş bedava olmuş. Bilgisayarım yok ama aldım. Bir tane aldım. Bir tane aldım demiş şey. Şimdi şey söyleyeceğim. İnsanlar şaşırmış ya. Herifler on yirmi tane alıyor. An- Hayır anlamıyorum. Neden on yirmi tane alıyorsun ki? Ne yapacaksın yani?
Oyna abi, al bir tane oyna. Hile yapacaksın da onun için mi çar alıyorsun? Hadi yapacaksın. Oyunu niye rezil ediyorsun ki? Şöyle bir eleştirim de var G T A beşin bedava olması ile ilgili. Bu bedava olayında çok fazla hileci genç, hileci büyük, hileciler toplandı. Çok, hatta yakın zamanda demeyeyim, şu an bile hileler deli gibi artmaya başlamıştır. O yüzden bilemiyorum ya. Hem iyi oldu bedava G T A beş hem de kötü oldu. Hileci olacak her yer. Hiç oynamadım G T A beşi de. İnternet kafede sadece birkaç kere oynadım yani o. Onun dışında oynamadım. Bir dakika, yüzde altı o değildir be. Etrafta vardır. Aha yok, hadi be. on üç saniye alırsınız, rahat alırsınız. Burayı da üçledik gençler. İyi saldırıyoruz, iyi. Saldırmıyoruz aslında, iyiydi. Şansa bala oldu. Hızlı, aa, hızlı eğitim yapamıyoruz. Unuttum onu. beşinci seviye beni. Aa, okçu dur. Şimdi altı tane de okçu lazım. Ee, iki bin beş yüz iksir diyorsun abi. Şunu yoktur. Mağazada ne var? Ordu, savunma, iki bin beş yüz alabildim. Ha, top var, ikinci top. Şu şeyi dik. Duvara dik. E şu an duvar öyle dikiyorum. Şu an o bir dakika, bu sayı sanki, dur bakayım. O bu şey istiyormuş. Düşe kalka işte. Bu ne? O. Şöyle yapalım. Dur bakayım. Sarar mı etrafını? Sarar mı? Sarar mı? Şimdi seç bunu. En azından okçuyu koru abi. Koy baba. Sarmadı. Planladığım gibi olmadı gerçekten. Neyse. Düşe kalka büyüyoruz işte. Ya böyle kalsın aman. Şimdi ne yapabilirim?
Ee, iksir toplayıcı dik. Yeni olan kışla dik. O ara saldır. Eşleşme ara. Oo. Bak normalde neyse. bin yüz on dört hmm, bilemedim, yok. Yürüyoruz ne var? Oo. Güzel. Diğer savunmalar nerede? Şakasın. Hoppa. Büyüyoruz işte. Güzel güzel, deposu fena değil. Bamba bamba bamba. Barbara karşı koyamazsın genç. Güzel be. Güzel. Gerçekten şu anki durumda güzel depo. Barbarlar. Saldır kanks. Aklımda çekiliş yapma planı var da kararsızım. Yapsam mı yapmasam mı diye de. Clash of Clans'ta nasıl bir çekiliş yapabilirim diye düşünüyorum da. Şimdi altın bilet alamam. Daha doğrusu şu anki durumda almam. Ha, ileride altın bilet çekilişi gelir tabii ki de. Ama şu anda maalesef. Yani size şunu sö- şöyle söyleyeyim. Ben kazanıyorsam, kazanırsam daha doğrusu sizle de paylaşacağıma emin olabilirsiniz. Tabii her gün her gün değil ama yani en basitinden şöyle örnek vereyim. yüz bin şu an e, tak diye olmayız da zamanı var da şu an yüz bin olduğumda teşekkür e, videom teşekkür ederim diye geçmez. Bir çekiliş yapacağınız bir video olur. yüz bin, bir milyon aynı şekilde yani şu an hani çok var da oralara. Şu anlık söylüyorum. Durumu anlamanız için. Ben kazanırsam size de dağıtırım. O yüzden like atıp videoya abone olmayı unutmayın. Başarılara gel, ödül al. İkincisi nerede be? Kanka ikincisi yok. İkincisi yok. Yok iki. İki tane gözükmüyor muydu? Ben mi yanlış gördüm?
Şimdi üç bin yedi yüz elli. Aa dur, şunu yükselt. Dev. Dev önemli. Bir de şunu yükselt. Bir dakikası var zaten onun. Ee, o bitince iki bin iki yüz, dur kaç? iki bin. Okçu Kulesi'ni iki level yaparız. Bitsin o. Yan köye gidemiyoruz ya. Aa bir dakika. Ha, bir an sandım. Yanlış sanmışım dostum. Direkt üç olsam mı ya? Şey vardı geçen, benim ana hesabıma da öyle taş aldım. Baktım kaçtı? Bir e, on beş yirmi yirmi beş liraya mı ne? E, altı bin mi beş bin mi ne öyle bir taş gelmişti. yirmi beş lira falan bayağı ucuzdu. Bunda da öyle çıkarsa buna da alırım direkt. Şöyle bir beş tane inşaatçı güzel olur be başlangıçta. Keşke öyle bir hediye gelse, özel teklif gelse daha doğrusu. Bu arada şöyle planlıyorum. Benim ana hesabım var zaten. Bu hesabı zirveye taşıdıktan sonra bu hesabı çekiliş yaparım. Yani kesinlikle çekiliş yaparım. Hatta bir tane daha hesabım var. Dur bakayım. Ee, şu an dolu. Bir tane daha saldırı yapalım. Bu saldırıdan sonra kaç dakika olmuş video? Oo, çok uzun bile olmuş şu anda. Bir tane daha saldırı yapalım. Saldırıdan sonra şey yapalım. Size diğer köyümü de, ana köyüm harici bir tane daha köyüm var. Onu da göstereyim. Direkt saldırdım şu an sırf saldırmak için. Onu da göstereyim. Sonra videomuzu kapatalım. Alırsınız be. Ha, rahat alır. Hiç kenarda köşede bir şey var mı diye bakmadım. Yokmuş. Ne? Bak ölü köy. Şu taş kutusu alınmaz mı ya? Okçuyu bir levelde almasa mıydım ya? <laughs> Barbar sanki daha iyi olur gibiydi. Yok et o. Bir dakika, bu benim düzen değil mi ya? Hmm. Bir şey diyeceğim, harbi benim düzen. Düzenimi çalmışlar. O adam kaç level bu be? iki level mi? iki levelde taş duvar. İyiymiş, zenginmiş bu ha. Zengin zengin. Rich Rich'leri severim. Haydi kaldır kolları. Evet, savaşımız bitti. Ee, iki, üç, dört, beş, altı. Oo, manamız yok neyse. Şimdi Hemen yan çara geç. Hemen diğer hesaba geçiyorum. Hatta geçeyim sizin gözünüzde, aman ne olacak. Naofumi miydi? Naofumi de miydi o hesap? Bunda olması lazım. on sekiz mi? Kim saldırdı be? O dördüncü seviye yükseltme tamamlanmış. Buna da uzun süre girmemiştim. Deposu dolmuş. Şimdi araştırma. Nerede araştırma? Araştırmayı ben burada. Ee, ne yapsam ne yapsam. Yıldırım gider şu an. Yakında yani ejder saldırısına başladığımız zaman Yıldırım bizim can dostumuz olacak. O yüzden Yıldırım gider. Şimdi kışla. Kışla yedik abi. Altın madenini dik. Ha, yükseltmeymiş. Neyse yükselt. Ee, iksir yok. Havanı yükselt. Havanı havan gördüm orada. Orada havan gördüm. Aynen. Havan. Bunu da yükselt. üç yüz altmış bin kaldı. Onunla da onunla da zaten bir tek bunu basabiliyoruz. Altın madeni bas. Neyse, bu videoluk bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Bay bay.